Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Değerli kardeşlerim, İslam'a göre bir kişi ya Müslüman olur, ya kafir olur, ya da münafık olur. Başka hiçbir kategori yoktur. Peki kendine Müslüman diyen bir kimse ölüme kadar hep Müslüman olarak mı kalır? Bu kişiyi dinden çıkaracak bir söz ve yahut da bir fiiliyat var mıdır yok mudur diye bunu kendimize sormamız gerekiyor. Bugün birçok kimse, birçok Müslüman Allah Azze ve Celle'ye şirk koşuyor ve bu şekilde Allah'a ibadet ediyor ama farkında değil. Ve yahut da Allah'a dua ediyor ama şirk koşarak dua ediyor, bunun farkında değil. Amellerimizde Allah'a ortak koşuyoruz. Allah'ın isim ve sıfatlarında ortak koşuyoruz, şirk koşuyoruz ve birçok kişi bunun farkında değil. Ve bu kimse hala kendine Müslüman diyor, bu şekilde hayatını devam ettiriyor. Bunlardan bir tanesi de çokça rastlamışsınızdır. Özellikle ilim ehli olan bir kimse bazı kimselere sohbet ettiği zaman diyorlar ki mesela Allah Azze ve Celle falanca ayette şu şu konuya diyor ki yanlıştır, yapmamanız gerekiyor. Ama o kimseler ne diyor? Ya diyor ki ya böyle bir şey mi olur? Ya ne kadar da haşa dini daralttınız diyorlar. Ve yahut da böyle bir şey yoktur, bu zamanda yoktur gibi bir takım sözler söylüyor. Kendine Müslüman diyen bazı kimseler. Halbuki Allah Azze ve Celle Ahzab suresinin otuz altıncı ayetinde buyuruyor ki وَمَا كَانَ لِمُؤْمِنٍ وَلَا مُؤْمِنَةٍ اِذَا قَضَى اللّٰهُ وَرَسُولُهُ اَمْرًا اَنْ يَكُولَ لَهُمُ الْخِيَارَةُ مِنْ اَمْرِهِمْ. Ne zaman ki Allah ve Resulü bir işe hüküm verdiği zaman inanmış bir erkek ve inanmış bir kadın olarak o işi kendi seçimlerine göre seçme hakkı yoktur. وَمَنْ يَعْصِ اللّٰهَ وَرَسُولَهُ Hem ki her kim ki Allah ve Resulüne karşı gelirse, kendilerine göre hüküm çıkarırsa, kendi nefislerine göre seçim hakkı yaparsa فَقَدْ ضَلَّ ضَلَالًا مُب۪ينًا, o kesinlikle delalete uğrayanlardan olacaktır, sapmış olanlardan olacaktır. Kardeşlerim, Allah Azze ve Celle ayette açık bir şekilde diyor, ne zaman ki Allah ve Resulü bir işe hüküm verdiği zaman, mesela Allah dese ki sizin düğünleriniz böyle olmaması gerekiyor dediği zaman bize hemen teslim olacağız. Allah Azze ve Celle dese ki sokaklarınız böyle olmasın dediği zaman biz teslim olacağız. Bir hoca veyahut da ilim okumuş bir genç gelip size dese ki Kardeşim bak faiz haramdır dediği zaman ya böyle bir şey mi olur, bu kadar da daraltmayın demeyin. Dese ki size sokaklarınız böyle olmamalı dediği zaman hemen karşı gelmeyin. Dese ki Allah'ın hükümleri ayaklar altında, sistemler Allah'ın sistemine göre gitmiyor dediği zaman hemen karşı gelmeyin. Dese ki sizlere Allah ve Resulü şu konuda bu konuda ve yahut da başka bir konuda böyle söylüyor dediği zaman hemen böyle bir şey yoktur demeyin. Bu yoktur kelimesi bizleri dinden çıkartır. Çünkü bu yoktur kelimesi Allah ve Resulünü inkar etmiş olur. Çünkü o sözü söyleyen biz değiliz ki. Bizler sadece Allah'ın kitabındaki sözleri sizlere aktarıyoruz. Resulullah'ın söylediği sözleri sizlere aktarıyoruz. Eğer sizler böyle bir şey yoktur dediğiniz zaman o zaman otomatik olarak Allah ve Resulünü inkar etmiş olursunuz ve dinden çıkmış olursunuz, delalete sapmış olursunuz. O zaman şöyle diyebiliriz. Mesela ilim ehli birisi geldi size dese ki kardeşim bu yaptığınız fiiliyat yanlıştır. Ters bir yoldur. Kur'an ve sünnet bunu reddediyor dediği zaman tamam diyeceksiniz, doğrudur ama ben nefsime yenik düşüyorum, yapamıyorum, ben harama düşüyorum deseniz kurtarıyorsunuz gene. Günah işleyen bir Müslüman olursunuz. Ama deseniz ki ya böyle bir şey yoktur ya, ama siz de dini daraltıyorsunuz, şu yobazlara bakın, bu kadar da olmaz, şu bilmem hangi kafalıya bakın dediğiniz zaman o zaman sizler Allah ve Resulüne ters hüküm verdiğiniz zaman Allah muhafaza dinden çıkmış oluyorsunuz. Nisa suresinin altmış beşinci ayetinde Allah Azze ve Celle açık bir şekilde bize söylüyor. Ey Resulüm diyor, onlar hakkında ne zaman ki çelişkili tartıştıkları bir konu olsa, seni hakem olarak getirdikleri zaman, sen Kur'an ve sünnete göre hüküm verdiğin zaman, Kur'an ve sünnete göre bu konu böyle olması gerekiyor dediğin zaman, onların kalbine bir darlık düşmeksizin, tam bir şekilde teslim olmadan iman etmiş olamazlar diyor Allah Azze ve Celle. O zaman kardeşlerim, kesinlikle zerre miskal eğer sizin nefsinize göre ters bir hüküm duyduğunuz zaman, gördüğünüz zaman, Allah ve Resulü söylediği zaman o işe teslim olanlardan olacağız. O böyle bir şey yoktur demeyeceğiz. Bu söz bizi küfre götürüyor. Tekrardan kelime-i şehadet getirip Müslüman olmamız gerekiyor. Bunlara inşallah dikkat edelim. Şirkin ne olduğunu bilelim. Allah'a şirk koşarak geçen hayatlar, Allah Azze ve Celle kıyamet gününde kendisine şirk koşanların amellerini kabul etmeyecektir ve o kişi ebedi olarak cehenneme girecektir. Allah Azze ve Celle bizleri küfür sözlerinden ve küfür fiiliyatlarından muhafaza eylesin inşallah. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.